Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Fulya Zenginer ve Küntay Evren çiftinin oğlu Milan bir yaşını doldurdu. Çift oğulları için evlerinde şirin bir kutlama yaptı. Kutlamaya aile yakınları ve dostları katıldı. Güzel oyuncu oğlunun doğum gününde çekilen muhteşem fotoğraf karelerini Instagram hesabından yayınlayarak altına "Bebek Bey iki yaşına basmadan birthday dumpunu bir salayım artık" notunu düştü. Milan'ın sevimli hallerine sosyal medyada binlerce beğeni yağdı. Oyuncunun takipçileri Milan bebeğe iyi dileklerde bulundu. Hatırlatayım ki oyuncu Fulya Zenginer ve ressam Küntay Tarık Evren iki bin on dokuz yılında nikah masasına oturmuştu. Çift geçen yıl oğulları Milan'ı kucağına alarak ilk kez anne ve baba olmanın sevincini yaşadı. Oğullarıyla birlikte yaşamlarını mutlu bir şekilde sürdüren çiftimize biz de iyi dileklerimizi sunarız ve Milan bebeğin de doğum gününü kutlarız. Nice mutlu yaşlara. Allah tüm çocuklarımıza uzun ve sağlıklı ömürler nasip etsin. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.